Onlar Allah'tan su isteyecekler. Onlar oradan çıkmak isteyecekler. Muhammed suresinde Allah Azze ve Celle diyor ki onlara hamim içirilecek. Onların bağırsaklarını paramparça edecek. Allah Azze ve Celle Hac suresinde diyor yusabbu min fevqi ru'usihimul hamim. Onların başından aşağıya kaynar sular dökülecek. Yusharu bihi ma fi butunihim vel culud. Onların derileri ve onların karınları eriyecek, paramparça olacak diyor Allah Azze ve Celle. İbrahim suresinde söylüyor Allah. Min veraihi cehennemu ve yusqa min ma'in sadid. Kıyamet gününde onların arkalarında onları bekleyen ya da onların önlerinde onları bekleyen bir cehennem vardır. Allah onlara irinli su içirecektir. Yetecerra'uhu ve la yekadu yusigu. O suyu içmeye çalışacaklar. Ama o su, o irin onların boğazından aşağıya inmeyecek diyor Allah. وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ. Her yerden ölüm onların üzerine yağacak. Allah'ın ateşi, Allah'ın azabı, Allah'ın zemheriri yağmur olup onların üzerine akacak. وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ. Fakat onlar ölmeyecekler diyor Allah Azze ve Celle. Ebediyet vardır orada.